Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video çekiyorum. Bu videomda eskiden çizdiğim resimleri falan göstereceğim. Öncelikle ben şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben bunların hangi yılda çizdiklerimi biliyorum. Şu taraftakiler 2014'te çizdiklerim. Bunlar da 2015'te çizdiklerim. Yıllarını hatırlıyorum ama aylarını, ayın kaçında falan onları hatırlamıyorum. Hatırlayamadığım için de çok özür dilerim. Üzgünüm. Videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. Her neyse, istediğiniz bir video varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, iyi seyirler. Evet, ben ilk önce 2015'teki çizdiklerimden başlamak istiyorum. İlk olarak şöyle bir kız görüyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Ben hoşuma giderek çizdim. Aklıma geldi. Böyle boyaması biraz kötü olmuş olabilir. Yani ten rengi de şu renkte. Gözleri mavi renkte. Aslında şunlar çiçekleri renkli yapabilirdim. Ama ben bunlar kuru gül, yani kurumuş. O şekilde yapmak istedim ve öyle yaptım. Burada da şöyle çizdiğim anime gözler var gördüğünüz gibi. Animeler bildiğiniz üzere benim çok hoşuma gidiyor. Hep videolardan da anlamışsınızdır anime <laughs> anime diye. Ondan ben de çizmek istedim. Bu ilk çizdiğim anime gözleri bu arada. Ama ben animelerde çiziyorum tabii. Ve Powerpuff Girls'ü çizmiştim. Bunu da bildiğiniz üzere 2015'te çizmiştim. Söyledim zaten. Böyle. Şöyle isimlerini de söyleyeyim. Buttercup, Bubbles ve Blossom. Ve bir tane daha anime gözler çizdim. Gördüğünüz gibi bu da benim çok hoşuma gitti. Yanında şu küçük yerini bir kalp yaptım. Çok hoşuma gitti. İmzamı da attım. Ve bunu arkadaşlar öylesine çizdim. Pek güzel olduğu da söylenemez tabii. Boyamadım. Ben gerçi bunu kızıl saçlı, mavi gözlü tatlı bir kız yapacaktım. Ama böyle nasıl desem, hep ben iyi kızlar yani çiziyorum. Biraz da kötü olsun. Yani ben bunu kötü bir kalpli bir kız olarak hayal edip çizdim. Kaşlarını da böyle çatıtmış zaten.
Ve bunu öylesine çizdim ve bilerek kafasını büyük çizdim. Komikliğine çizdim ama güzel oldu mu bilmiyorum. Saçları hoşuma gitti benim. Dudağı bir de. Ondan da göstermek istedim. Ve 2014'tekileri geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi maalesef bilmiyorum aylarını. Hangi ayda çizdiklerimi ama 2014'te böyle bir kız ve erkeği çizdim okulda. Kız ondan hoşlanıyor. <laughs> Hayal ederek çizdim öyle. Ve ondan sonra da şöyle bir kız çizdim. Gördüğünüz gibi. Bunu ben galiba 2014'te sonbahar mevsimi olarak yaptım, üstünü böyle çizdim. Neyse şurası çok da olmasın. Ve şöyle çizdiğim kızlar var. 3 tane. Gördüğünüz gibi böyle modeller çizdim. Arkasında da şöyle bir Japon kız var. Japon'a benzettim mi onu da bilmiyorum gerçeği. Umarım benzetebilmişimdir. Ama çok, dediğim gibi 2014 eski. Ve Ariel'ı çizmiştim ama galiba bu yarım kalmış. Çünkü ben gözlerini, burnunu, ağzını falan çizmeyi unutmuşum. Yarım kalmış bu. Ama ben yine de göstermek istedim. Ve şöyle bir animemiz daha var. Böyle gözlerini de kalp çizdim. Çok güzel oldu gerçekten. Çok tatlı. Gözleri çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. İkide bir de kart sesi çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve böyle bunun gözlükleri falan biraz kötü oldu. Ama böyle çantası üstü falan çok hoşuma gittiği için göstermek istedim. Ve saçları da çok hoşuma gittiği için. Böyle Love Rock adında bir grupta çizdim. 4 tane kız var şarkıcı. İlk bunu ben gerçi bunu biraz kötü çizdim. Ama ben bilerek yapmak istedim. Yani ne bileyim. Bence aralarından en güzeli bu. En tatlısı bu. Bence. Ve şöyle bir kız çizdim. Bu da sonuncu zaten. Böyle üstünü kendim tasarlayarak, hayal ederek çizdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve istediğiniz bir video varsa yorum bölümüne yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.